Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu size Avusturya Gosau'dan yapıyorum. Bulunduğum bölge burası Gosau Gölü ve Gosau bölgesi. Çok çok güzel bir yer. Burada şu anda fotoğraf çekiyorum. Belki bilmeyenler için gerekebilir. Ben aynı zamanda Uluslararası Fotoğraf Sanatı Federasyonu üyesiyim biliyorsunuz. Profesyonel olarak da fotoğraf çeken bir kişiyim. Bugün sabah Türkiye'den bazı haberler aldım, mesajlar aldım arkadaşlar. Bir ekonomist olarak bu yorum yapacağım şimdi size. Her şeye iki katı zam, harçlara, motorlu taşıt vergilerine, ne bileyim KDV'ye, tuvalet kağıdının KDV'si %8'den %20'ye çıkmış. Kurumlar vergisi %20'den %25'e çıkmış. Aklınıza gelen her şey yağmur gibi iki katı zam yapılmış. Yani aslında bizi yönetenler bize diyor ki arkadaşlar, ben senin ağzına asgari ücret artışı adı altında, memur zammı artışı altında iki parmak bal çalacağım. Ama onu da iki misliyle geri alacağım. Hükümete yakın özellikle basının söylediği bazı şeyler var biliyorsunuz. Diyorlar ki deprem oldu da bunlar zorunluydu. Arkadaşlar Türkiye'de kira problemleri depremden önce çok önce başladı. Türkiye'de enflasyon depremden çok önce başladı. Depremle alakası yok. Sonuçta geldiğimiz noktada tuvalet kağıdına %8'den %20 KDV çıkarıyorsanız bu halka yapılan büyük bir saygısızlık, ayıptır. Bakın ben buradan bir telefon almak istedim. iPhone telefon. Burada Türkiye'de 70 bin lira olan telefon arkadaşlar tax free'si düştükten sonra 35'e geliyordu. Ya dedim almayın. Dönüşte Bulgaristan'dan falan alırım. Biliyorsunuz ben karavanla geldim Avusturya'ya. Bu sabah öğrendim ki 6 bin liralık kayıt vergisi 20 bin liraya çıkmış. Bu aslında ne biliyor musunuz? Devletimin bana bakışını, vatandaş olarak bana olan saygısını, sevgisini gösteriyor. Arkadaşlar sizi bilmem. Ama bu sonucun tek sorumlusu var. Bu sonucun, bunların olmasının tek sorumlusu bu kadar bir anda 2-3 katı fakirleşmemizin, bu ağır vergilerle dünyanın en yüksek vergileri altında ezilmemizin tek sorumlusu bizleriz. Bizlerin tercihlerimiz. Burada bazı arkadaşlarımız alınabilirler. Bakın arkadaşlar, sorun nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Sokağa tüküren, izmaritini atan, ağaç çekirdeğini atan, pet şişesini atan adamın da bir oyu var. Benim de sizin de bir oyunuz var. Trafikte inip magandalık yapan adamın da bir oyu var.
Askere uğurlama töreninde tünel kapatan adamın da bir oyu var. Düğün nedeniyle yolları kapatan adamın da bir oyu var. Sizin de benim de bir oyum var. Sorun buradan kaynaklanıyor. Bakın arkadaşlar, bir örnek verdim. Bir cep telefonunda dışarıdan getirip kullanmayı, yani el alemin bu adamların 35 bin liraya aldığı telefonu bizim paramızla bugünkü kurlarla 70 bin liraya alacaksın. Sen buna layıksın, böyle ezilmeye layıksın denen bir kafa yapısı tarafından biz idare ediliyoruz. Geldiğimiz nokta bu. Sonuç itibariyle bu videoyu izleyen herkesin bir şey düşünmesini istiyorum. Tuvalet kağıdını lüks kağıt olarak gören ve KDV oranını %8'den %20'ye çıkaran bir devlet anlayışı, bir siyaset anlayışı halkına ne kadar saygı duyuyordur? Takdirini siz yapın. Bize yıllarca ne dediler? Şu son özellikle birkaç yıldır Avrupa bitti. Rafları bomboş. Perişan. Arkadaşlar hiç öyle bir şey yok. Bazı gurbetçi arkadaşlarımız da diyorlar ki evet öyle. Yalan söylüyorlar. Bakın kesinlikle yalan söylüyorlar. Çünkü neden yalan söylüyorlar biliyor musunuz? Hepsine sorun. Madem o kadar kötü durumda Avrupa, o zaman gel Türkiye, hiçbiri gelmiyor. O yüzden inandırıcı değiller. O yüzden geliyorlar hiçbir şekilde Avrupa'da euroları alıp kendileri burada yaşıyorlar. Avrupa'yı eleştiriyorlar. Ekmek yediği kapıyı eleştiriyorlar. Ama arkasından gelip Türkiye'deki insanların kaderini etkileyecek oy kullanıyorlar. O nedenle bizler arkadaşlar daha çok çile çekeriz. Bu ekonomik tedbir falan değil, depremle falan alakası yok. Bu vergiler artık kalıcı oldu. Biz bu filmi daha önce gördük. Hepinize, hepimize, ülkemize geçmiş olsun diyorum. Aslında değerli arkadaşlar, bu yaşadığımız sıkıntıların, hak etmediğimiz bu kötü yönetimin en büyük sorumlusu kim biliyor musunuz? Birincisi bizler, takım tutar gibi oy vermemiz. İkincisi de muhalefet. Gerçekten koltuk kavgasından kendi yıllarca milletvekili olma sevdalarından başka bir şey düşünmeyen muhalefet. Benim diğer videolarımı izleyin arkadaşlar, şunu göreceksiniz. Bizim bu işlerin içinden çıkmamızın tek çaresi var. Bakın tek çaresi. Bir kanun maddesi. Hiçbir kişi ister siyasette, ister sendikada, ister şurada, ister burada, ister dernekte iki dönemden fazla bulunduğu yerde görev yapamaz. Bu kural yerine gelmediği sürece biz bu sıkıntıları millet olarak daha çok çekeceğiz arkadaşlar.
Düşünebiliyor musunuz? Bir ülke düşünün, vatandaşına tuvalet kağıdını lüks kabul ediyor. Silme kağıdı, el silme bezini lüks kabul ediyor. Telefonu lüks kabul ediyor. Ve çamaşır makinesi, bulaşık makinesi lüks kabul ediyor. Yani sen buna layık değilsin diyor. Bunun siyaseti şu bu değil, meselesi değil arkadaşlar. İster Türkiye AKP yönetsin, ister HDP, hiç fark etmez. Bu kafa yapısıyla biz her zaman her ay bir önceki ayı arayacağız, bir önceki yılı arayacağız. Söylemek istediğim bu. Dünya başka yerde, biz başka yerdeyiz arkadaşlar. Ben bunları görüyorum burada. Hiç söylendiği gibi değil. Bize resmen palavra sıkıyorlar. Dünya gerçekten çok az enflasyonla işlerini götürüyor. Bakın size bir örnek vereyim. Avusturya'da bundan 4 yıl önce 1.10 euroya, 1.15 euroya satılan kola şimdi gidin marketlerde 1.39. 4 yıllık böyle böldüğünüz zaman neredeyse seneye %7-8 gelmiyor arkadaşlar. Adamlar %10 yıllık enflasyon olduğu zaman ülke ayağa kalkıyor. Mahvolduk, bittik diyor. Biz her ay %20 enflasyona ulaşmış durumdayız. Çıkmış bazı aynı tipler, medya tipleri televizyonda işte şöyleydi de böyleydi, depremden dolayı bunlar yapılmak zorunda. Geçin bunları. Biz Marmara depreminde de gördük. Depremden dolayı koyduğunuz vergileri sonra da 20 yıldır kaldırmadınız. Bütün vergiler, bütün şeyler, ya bir ülkenin halkı vergilerle ancak bu kadar fakirleştirilebilir. Ama dediğim gibi bunun iki sorumlusu var. Biri bizleriz, takım tutar gibi oy verdik. İkincisi de muhalefet. Hala koltuk derdindeler. Yok ülkeyi çok şöyle seviyoruz, böyle seviyoruz, bilmem ne seviyoruz ya. Bakıyorsun bunu söyleyen hepsi 20 senedir milletvekili. İki dönem yaptın, çek git. Bulunmaz Hint kumaşı mısın ya? Ne özelliğin var ya? Sizlerin yüzünden biz böyle kötü yönetimlere mahkum hale geldik ülkede. Bu enflasyonlara, bunlara mahkum hale geldik. Bir proje sunamadınız, bir şey yapamadınız. O nedenle sizlerin hepinizin gitmesi gerekiyor.